Hangisi o?
Buna, buna dört yüz vermem, bu küçük.
Yo beş yüz abi bak.
Kaç istiyor?
En bak bak bak.
Ya bak o ufak ufak. Aldım siyah horoz bundan büyük.
Abi
Horoz diyorsa o başka.
Bu tavuk mu?
Değil. Kaç para istiyor? Veriyor.
Abi o beş yüz kağıt istiyor da ötekinin büyüğünü dört yüz.
Sen, sen para ver. Merhaba arkadaşlar. Yunus Aytaç YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugün günlerden cuma. Cumanız mübarek olsun. Hayırlı cumalar dilerim. Bugün Kastamonu Taşköprü tavuk pazarının günü arkadaşlar. Kar yağıyor, görebiliyor musunuz bilmiyorum görüntüden. Nisan'ın on biri. Ve Kastamonu Taşköprü'ye şu anda kar yağışı devam ediyor. İnşallah güzel videolar, güzel kareler, güzel sohbetler çekerim bu havada. Ne diyoruz? Yunus Aytaç YouTube kanalına abone olmak ücretsiz arkadaşlar. Haydi videoya. Evet arkadaşlar, Kastamonu Taşköprü tavuk pazarına gelmiş bulunmaktayız şu anda.
Ha, yüz elli beşten yapalım o zaman. O da aynı bunlar da.
Ne var burada?
Civciv abi.
Kaç para istiyor bunlara Mehmet?
Abi yüz yetmiş beş arıyorum bunları.
Şu yukarıdakiler?
Aynı abi.
Aynı mı?
Aynı. Hepsi aynı.
Ne buna koy?
Abi koy. Bunlar benim kendi civcivim.
Kendi civciv.
Hı hı.
Şunlar kimin?
Onunla dayının da dayı bunlar
Mustafa kim? Ha.
Vereyim dayı. Hangilerinden istiyor?
Bu horoz da kimin?
Onunla da benim abi.
Kaç para istiyor bunlara?
Abi dört yüz elli şer diyorum ben. Dayıya yüz elli beşten yapıyorum dedim. Razı olmadı. yüz elli beşten verdim. Normalde yüz yetmiş beş.
Selamünaleyküm. Pazar olsun.
Aleyküm, aleykümselam, hoş geldin.
Kolay gelsin.
Dün şimdi e, ondan önce bir abimiz İstanbul'dan aradı. Kazım abi. E, senin videonu devamlı bizler izliyormuş. E, çok muhterem bir abimiz, güzel bir abimiz. Şu herhalde e, şu horozu onun için, dur bakayım bir saniye. Anam, anam. Kazım abi bir tek bu horoz var. Bu horoz muydu senin istediğin? Eğer buysa bunu satmayacağım. Bunu sana biz hediye edeceğiz. Ee,
O zaman adresini falan bana ulaşsın. Sen ulaştı mı sana?
adresini bana ulaştı. Telefon numarası var.
Var mı? Tamam.
Var. Eğer e, Tokat demiş kendisi.
Heh.
E, buradan geçerken
Buradan da kendisine çok selamlar.
e, bizler de selam söylüyoruz. E, videolarımızı izlediği için sevindik. Bizler aradı. Allah razı olsun. Yenge hanım biraz kızıyormuş ama e, <laughs> ne kadar şey yap.
Bana mı kızıyormuş?
Yok. E, Kazım abi videoları çok izliyormuş.
Heh.
Sabahtan akşama da ne bu video video diyormuş.
Heh.
<laughs> Ama e, Kazım abi eğer istediği horoz buysa Ben bunu alacağım. Ee, ama olmazsa buradan ne zaman geçerse istediği horozdan ona bir tane horozlarımızı gösterelim.
O zaman o horoz satışta değil.
Bu horoz satışa değil. Ka-
Şimdi öbür, öbürlerinin fiyatlarını alalım. Buradan da Tokat'a, ismi neydi?
Kazım abi.
Kazım abimize çok çok selamlar.
Kazım abi İstanbul'da şu an.
Şu anda İstanbul'da.
Ee, İstanbul'da bir oğlum kaldı diyor. Onu da verdi mi köye yerleşeceğim diyor.
Tamam inşallah.
Köy, İnşallah köye yerleşeceğimiş. Geçerken uğrarsa misafir de ederiz. Misafir de ederiz. Tokat'ta da bir arkadaşımız, bir abimiz olsun. Sıkıntı yok. Ondan sonra başlıyoruz.
Satışlarımıza başlayalım. Fiyatlarımızı alalım.
Bu Hint tavuğu bu yedi yüz elli lira.
Hint tavuğumuz yedi yüz elli lira. Brahma horozumuz.
O bin beş yüz lira.
Bunlar horoz mu?
Bunlar horoz.
E, üç yüz elli ile değişiyor.
Ee, üç yüz elli ile yedi yüz elli arasında değişiyor.
Bu Hintimiz
Bu Hint orijinal, e, bunun dedesini otuz bin liraya sattık. E, bu bin beş yüz T L. Bu çapar.
çapar.
E, yani güzel bir horozumuz, horozumuz.
Horoz.
Ondan sonra tavuklarımız var orada.
Tamam, onlara da bakalım.
Tavuklarımız var, atakslarımız var. Bunlar altı, ha, cam gibi altı yüz elli lira.
Cam gibi maşallah. Altı.
Çoğu, çoğu yumurtlar durumda.
Kırmızı altı yüz elli lira.
Kırmızı o da aynı altı yüz elli.
Fiyat değişmiyor yani.
Köy, köy değişmiyor.
Bu horozumuz
Horozumuz e, beş yüz lira dedi. Bizim değil burası. Burası arkadaşımızın.
kaç para? Tavuklar kaç para?
altı yüz elli dedi o da abi. Seç beğen al.
Horoz.
Horoz yedi yüz elli.
Dışarıdaki horoz
O üç yüz elli.
üç yüz elli lira.
Ne istersek var.
Kolay gelsin, pazar olsun efendim.
Sağ olun, teşekkür ederim.
Bir de hindimiz gelmiş, onu da soralım. Satacağım ustam. Kaç para istiyoruz buna?
Buna üç kağıt diyor.
Üç kağıt maşallah. on kilo geliyor mu? Tarttı mı?
Geçiyor.
Geçiyor değil mi?
on dört kiloya yakın.
Tart bakayım.
Heh.
Bak.
Bismillahirrahmanirrahim. on kilo var abi.
Hey.
on kilo var abi.
Böyle mi? Senin kantarın bozuk, bizim kantarın bozuk.
Kaç kilo, kaç kilo abi?
Tarttın mı sen?
<laughs> on üç.
on üç kilo mu?
Ha, fazlası var.
Abi şimdi biz biz alıcı olunca iki üç kilo aşağı düşer bu.
Ha, ben karışmam o zaman. Ben senin alıcı olduğumu bilmiyorum ki.
He. Evet öyle.
<laughs>
Olur ne bunu?
Bakayım neredesin sen?
Abi.
Ben buradayım abi.
Ben de buradayım.
Ya olur ne abi, Allah Allah.
Sen bir şey istemedin.
Allah Allah.
Ne istedin sen?
Üç dedim.
Üç dedin. Üç demiş.
Çok dedi ya.
Fiyat vereceğim o zaman.
Abi çok dedi. Şimdi abi biraz daha beklesin.
Heh.
İnşallah satar o paralara.
Ha.
Satamazsa bir şey yaparız.
Sa sat satamazsan alı
Yardımcı.
on üç kilo dedi.
giderim.
on üç mü dedi? on üç mü? on dört mü?
Bunu, bunu da alır.
He?
E?
on üç mü dedi? on kilo muydu bu? Kaç kiloydu? on üç mü?
on üç.
on üç kiloymuş dayı.
Ah yavrum ah ya bak ya. Yıllanmış değil mi bu?
Hayır. Bir yaşında.
Bir, bir yaşında mı?
Bir yaşında.
Dayım bakmış, helal olsun.
Bakmış maşallah.
Hakkını, hakkını vermiş.
İnşallah satar istediği paraya.
İnşallah satar. Yani şimdi abimizin fiyat malını aşağı düşürmenin bir alemi yok.
Senin ama. Hadi götür.
Yok ben bir şey demiyorum zaten.
İnş, İnşallah satar.
Yok dedim parayı tutmasa bunu da alıyor yani mor.
He?
Mor bunu da alıyor.
Kork deme, kork demeyelim de buzdolabı diyelim.
Bu da mor işte o aynı mor oldu.
Keşke keşke sen bunu getirmeseydin de kesivereydin.
Bu Ramazan. Dokuz tane kestim ama. Daha ne kestim?
Sonra kimin ya? Mustafa'nın dediler. Sen, ben seni sandım. Horozla.
Dayı bir haftalık civciv var bende bak. Koyda.
Bir de söz dedim, ondan gelecek.
Senin mi?
He.
Mustafa'nın diyorlar. Kimin ki bu diyorsun? Ha. Teyzeoğlu? Nerede bürüktün bunları böyle?
Komciğere.
Bunları aşağıda bıraktılar.
Avşar'dan bürüktün. Kaç para istiyorsun bu horozlara? Fiyatları değişiyor mu?
Ben he?
Değişiyor mu?
Tabii değişiyor da üst üste üç yüz elli istiyor.
Üst üste üç yüz ellişer.
üç yüz elli şirketli üst üste diyor yani.
Tamam. Muhtarım. Hoş geldin. Sefa geldin.
Sağ ol, teşekkür ettik. Organik mal satıyoruz abi. Cıplak, kel, kor.
Maşallah. Maş.
Bak Yunus abi köy civcisi bak.
Tamam. Türkan da var burada maşallah. Güzel. Kel Türkan bak. Onun adı Türkan, onun adı. Cins.
Abi şuradan sok şuradan.
Oradan mı bakalım?
Açık yeri burada.
Heh.
Abi kardeşimiz yapıyor bu işi.
Evet. Alıp satma değil değil mi? Kendi.
Yok kendi abi.
Kendi. Tamam.
Etlik mi onlar?
Yok köy, köy herhalde.
Koy şey abi.
Köy köy yerli.
Lan ne oğlum?
Fiyat ne istiyorsun sen bunlara? Tanesi. Tanesi sekiz yüz lira.
Dolaşmış.
Biri Hint değil mi?
İkisi de hiç abi. O hakikaten hiç burada kırmasın.
O kırma, öbürkü biraz kırma.
O kırma.
Mehmet onlara ne istiyor?
Abi Denizli'ye sekiz yüz diyor.
Ötmesi nasıl? Gördün mü?
Abi bunu senin, seninkilerin yavrusundan.
İşte ötmesi nasıl?
Abi otuz saniyesi var.
Kaç?
otuz.
Ciddi mi diyor?
otuz saniyesi varsa hemen pazarlık.
Hemen, hemen pazarlık yaparız.
Bir öttür adı bunlar. Nasıl öttürüyor?
Abi nasıl öttürüyor ben?
Lan nasıl öttürecek canım sen de Allah'ım.
Neyle öttür?
Öt, öt, öt deyince ötmüyor mu?
Bu,
Öt oğlum bakayım.
He?
bu adam burada hayvan satıyor. Garantili mal satıyor. otuz saniyede değilse otuz saniyede bitti.
Bunların bak şimdi lafım yanlış gelmesin.
Heh.
Yunus abi dövmek olmaz. Atası Yunus abiden bak.
Heh.
Atası Yunus abiden. Geçen yılın şeyinden bunlar.
Yunus abi de bu şahıs olmuş oluyor. Tamam mı?
Yani benden garantili diyorsunuz yani.
Heh.
Arkadaşlar garantiliymiş. otuz saniye eğer öterse ben buradayım. Bu bugün otuz saniye öterse ben bunu aldım.
Kaç para istiyorsun buna Deniz diyor?
Abi sekiz yüz dedim ben.
Eğer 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 ki otuz saniye öterse he, otuz saniye
Abi Hinti yukarı atı Şu da mı horoz ya? Şu horoz.
Hepsi orası.
Şu da mı horoz?
Ha.
Ha, tavuk gibi biraz.
Evet otuz saniye öterse
otuz saniye öterse ben bunu alacağım.
Kim kazanıyor?
falan.
Ama ötmezse Ötmezse sen de bunu bana bedava veriyorsun.
Heh.
Abi bedava şimdi ben de para kazanıyorum. Sen de su koyuverme.
Kardeşim bak ben pazarlık etmiyorum seninle. otuz saniye değil.
O bedava alma.
Dedi, dedi parayı alıyor mu?
Bedava işini bırak.
Dediği parayı alıyor.
Abi öttüğü zaman dine tamam.
Daha hemen hemen telefon elimde. Hemen basacaksın şeye.
otuz saniye ötüyor dedi mi?
Dedi.
Dedi. O zaman
Kayıtta.
sekiz yüz lira dedi.
Kayıtta bir de. Hiç hiç
Kayıtta dedi bir de.
sekiz yüz lira.
hiç kaç bak ben de pazar ben de pazarlık etmiyorum abi.
neyse uşa, uşağın, uşağın canını yakma boş.
He?
Boş ver, ötmeyi
otuz
O zaman
ver.
saniye otuz saniye ötmese parası.
yirmi saniye düşürelim. Oğlum abi. Bak sen.
Tamam mı?
Abi ötsün dine bir kere.
Tamam mı? O bilmese demez zaten.
Tamam.
Tamam mı?
Hadi bakalım.
Hadi bakalım.
Belki şey Kazım abimiz var. Kazım abimiz. Belki Kazım abi hediye ederiz.
Onu sana şikayet edeceğim Erkan'a.
Eğer otuz saniye öterse yirmi saniye.
Efendim?
Kaç para istediniz?
Onu sana şikayet edeceğim.
sekiz yüz.
Tamam edersin dur. Sonra.
yedi yüz demedin mi?
İyi hadi.
sekiz yüz dedim abi.
Bak kamera kayıtta.
Kamera kayıt da bakarız.
Kaç para?
sekiz yüz demiş. Eğer otuz saniye pazarlık etmeyeceksin.
sekiz yüz.
Öterse ya onu Kazım abiye vereceksin ya da şunu vereceksin.
Tamam. Ha.
Ne?
Tamam.
Tamam.
Tamam mı?
Nasıl da dayı? Bırakmaz
dört yüze benden hemen kesmeye onu. Öyle bir şey yok abi.
E maşallah maşallah.
Ben keser giderim.
Abi bu ne ya?
Civciv.
Onunla kimi?
Tamam.
Onunla da onu.
Teyze oğlum ne ettin? Sen tavukçuluğa mı başladın ya?
Ha.
E maşallah. Bunlar kaç para?
Bunlar ikişer yüz abi. Bak.
İkişer yüz lira.
Bunlar on numara bak. Aşılı.
Cam, cam gibi ferikle, atas ferikle.
At bakalım. Kaç şey var burada?
yirmi.
Hepsi yirmi şey mi?
Ha.
Başka yok mu?
Yavaş, yavaş.
Var. yirmi daha var burada.
yirmi tane mi var?
Ha, acaba
İkisi.
Evet.
Onun ulan şu biber iki.
Tamam. Kaç para istiyoruz bunlara?
İkisi.
Gel dayı gel.
Gelen mi gel.
Dur.
Emmi altı yüz diye ben dört yüz kağıt dedim.
Dur sen bir şey deme. Sen niye diyorsun?
Dur daha, daha sen ne dedin yani?
Dur. Dur.
Biz duymadık.
Dur.
Ne zaman dedin?
Oldu.
Ha kelleri mi alacaksın? Türkan'ın onun efendim. Ağır mı?
İki kel bir de şunu.
E şunu da al.
Yok onu bırak.
Şunu mu?
Şunu kesmiyor alacaksın ha.
Hepsini alsan zaten alıyor.
tek kalem yaparım abi hepsini.
Gel abi.
Gel.
Tek kalem.
Şey alıyor, Remzi de alıyor.
Kaç kaç tek tek bak. Bir, iki, üç.
Üç tane.
Üç tane.
İki kel, bir tane kırmızı.
Bak şu senin. Şu iki beyaz senin.
Heh.
Şu iki beyaz.
Kırmızı
Abi kutları bana bırak öyle alıyor.
Abi hepsinin ne, neresi? Şu, şunun neresi? Kafasını görmüyor musun? Soyulmuş bunun kafası.
O bak o o
o cinsi öyle.
Bu, bu da siyahlaş,
Cins.
o Türkan o Türkan.
bu da siyahlaşmış bu da.
Ya ben Türkan Mürkan. Abi
Ya Türkan, Türkan yolmak istemez işte.
Türkan Türkan.
Senin işin
Türkan Türkan.
Cinsi öyle,
kolay.
Şu ikisini alayım ben ya.
cinsi onun.
Şundan şunu, şunu kapat şey bura rahatsız ne bir şey olmaz.
Hiçbir şey olmaz, hiçbir şey olmaz, korkma.
abi bunun kafada tüy kalmamış. Bunun neresi ya?
Türkan.
O Türkan abi Türkan.
Cinsten.
<laughs> Türkan
Türkan diyor.
Türkan abla
şey cinsi mi oluyor abi bunun tüyü?
Evet.
horozu bunlar.
Adım Türkan adım.
Türkan diyor.
Hadi hadi bırakın şimdi pazarlık yapalım hadi.
Pazarlığı yapın, boş ver.
Seç hangisini istiyor? Hepsini alalım anasını. Yapacak bir şey.
Beşini.
Ha.
Beş tanesini alın.
O zaman hesap hesap çoğalıyor ne o zaman?
Para ver bakalım beşini üst üste. Olmaz ya korkma.
İstesen bir kere, sen iste bir kere ya.
Pazar parası kalmaz yerimiz daha.
Üç yüz elli dedim üst üste.
Hepsini sağ verirsek.
üç yüz elli şer mi değil?
Kaç?
Üst üste. Benim bir söz, onun bir para.
Kaç kaç kaçtı?
O üçer buçuk dedim.
Heh.
üç yüz müydü?
üç yüz elli.
üç yüz.
üç yüz elli. Para ver.
Çok dedi.
Bedava ya.
Tek. Üst üste.
Pazarlık oldu ya.
He.
üç yüz erkeğat.
Dur.
Pazarlık oldu, pazarlık.
Üst üste. Hiç kafa yorma.
Şu üç tanesi üçer kağıt o zaman.
Beyazları almam ben. Beyazdan huyluyum ben.
Beyazları olmaz o diyor.
Abi bu eli ben mi tutuyorsun, sen mi tutuyorsun?
Beyazlarla beraber gidiyor onlar. Beyazlarla beraber gidiyor. Bırak.
Beyazları ayırmıyorsun abi.
Tut abi tut.
Ağır, ona da ağır. Dur.
Hepsi bin beş yüz lira hayrını gör. Al hepsini al. Al bedava.
bin beş yüz lira abi.
bin beş yüz diyor.
Al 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 al.
Tamam abi.
üç yüz lira.
üç, altı.
Ben huyluyum ben. Beyaz, Ben beyaz almam.
Üçer yüz lira.
Hangisini alacaksın?
Beyaz bu. üç.
Gelen.
Beyazları da sen al. Tamam hadi.
Huyluyum ben de.
Beyazları da sen al.
Abi ben ben alamam. Ya bana böyle bak her seferinde ne yaptın?
Biri, birini keserim, birini de damızlık yaparım. Tavuklara katarım birini.
Kaç alıyorsun sen?
Nereye katarsan kat abi. İçeride tavuk adı sen orada kat.
Ya üçer yüz diyor işte.
Hayır, iki mi alıyorsun?
Ya bütün hepsini, hepsini
İki mi?
Yüzleri farklı.
aldık abi hepsini. O şekilde olmaz. Bak adam
Ben onlar
Cam gibi bak.
benim elimi benim elimi kurtarıyor.
ben onu almam da.
Kaç para diyor? He, üçer yüz.
Al, hepsi o zaman sen al hepsini.
He, üçer yüz.
iki yüz, iki yüz.
Ben, ben senden bir tek şey alırım. Önemli değil. Bana bir tek şey lazım. Sen hepsini al, ben senden bir tek şey alırım. Önemli değil.
Sen al hepsini. Bir buçuğa verirsin parasını.
Ya parada sıkıntı yok abi ya.
Al şuraya at. Şşş.
Şu, şu nasıl duruyor? Boynu altında mı onun?
Remzi dayıya da altı yüze veririz tanesini.
Yok abi yok.
Hoş geldin dayı.
Ben şu bir tek şey alacağım. Sadece şunu alacağım. Bir tek şey alacağım.
iki yüz kağıt. iki yüz.
Abi o altı yüz ya.
beş yüz kağıt o. beş
Hadi
Cam gibi maşallah.
yüz.
olmadı şu da var.
beş yüz.
Üçer yüz, üçer yüzden altı yüz kağıt.
Mustafa Bey.
Boşa
Tamam.
Ha üçer yüz, üçer yüz
konuşuyorsun abi.
Gel gel.
liraya bile ilk, ilk babalar al, anaları
Tamam.
Altı
oraya bırak.
Boşa konuşuyorsun abi, boşa.
yüz kağıt.
O zaman
Yedi yüz kağıt dayı veriyor bu ikisi.
Hem kralına bakıyor.
Bu mu?
Şey mi satıyorsun ya? Kuzu mu satıyorsun?
Bu mu kral lan?
Ka- kaç para istedin?
Sen dedin, sen dedin bir şey.
Abi bin beş yüz kağıt diye ya.
bin beş yüz istedi.
Sen de bir para ver. Sen de para ver.
Ya ne vereceksin? yedi yüz elli kağıt para verir ya.
Bin kağıt alayım da bin kağıdı.
Sen de o.
Bin kağıt alamam dayı ne Yok canım ya.
Al al bin kağıt alayım da.
Bin kağıda vermez. Abi şu horoz zaten yedi yüz elli lira ya şunlar. Sen, sen şu, şu aldın şuna baksana ya.
Hangisi? Onlara ben yedi yüz elli kağıt para vermem ki.
Ya sen verirsin vermezsin işte bak. Şuna bak bir ya.
Bu çok çok.
Sen şöyle.
Ya yavru ya.
Yaşlanmış herhalde, ayakları da şey ya.
Ya ne yaşlanması, ben çamurda kesiyor diye.
Yavru yavru.
Ya, çamurda ya.
Yavru.
Yavrum neresi yaşlanmış senin?
Şeyine baksın bakalım.
Gidiyor mu?
Tırıklı ya lan o.
Yok abi gitmez.
Tırnakları var mı bak bakayım.
Yok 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 daha makbuz yok.
Yok abi ya bak ya. Ya baksana
Yavru ya.
Daha makbuz çıkmamış.
abi.
İçine basacağız bunlar ikisini.
Yavru ya. At anasını satayım at.
yedi yüz elli kağıtta taktın orada adam elli daha istiyor.
Hakkı.
Hakkıysa ve elli kağıtta o zaman. Şuna yaşlatalım şunları ya.
Nereden açılıyor?
Onlara şimdi çok para istiyor. Baksana bunlar çok para istiyor.
Bu yandan açılıyor. Gel bu yandan.
Şu ufak paçalı kaç para?
Ufak paçalı mı var?
Damızlık bırak.
beş yüz abi.
Şunu damızlık atarız, onu da şey yaparız.
Hangisi?
Çok ufak abi. Abi sen ne diyorsun yani?
Ya sen ne diyorsun ya?
Al abi iki yüz elli al şunu. Al senin en kral baba paçalıyı istiyorsun sen.
Ya şu araziye şursun ya.
Ya Allah, cins de istiyoruz.
Yumurtaysa başka para yok ya. yedi yüz kağıtta başka yok
E cins istiyormuş işte sen.
Dur
ya.
Sen hem güzel olsun diyor hem
ayar ver dur.
He?
Dur bir dakika dur.
ucuz olsun diyor.
Ya ucuz olsun tabii canım.
Ha ben dedim bu kafanı parasını ayarlarız ya, tamam.
Ya neyse sen bunu vermiyor musun yedi yüz elliye?
yedi yüz elliye vermiyor.
Yumurtayı sattık tamam, yok başka para yok.
Yani
Ben bilmiyorum, saymadım. Kaç para var?
Siyah bırak şu paçalıyı alalım ya.
olmaz abi, olmaz.
Yumurtayı sattık başka para yok.
Allah
O zaman cebinden
Olmaz diyor.
Siyah kaç para?
alma abi, uzman alma.
elli daha tamam.
Paranı geri alsın.
Tamam elli kağıt. Tamam belli. Ben
Verin diyor, verin diyor.
Bu koca.
veriyorum ben veriyorum.
Kaç para?
elli kağıt
Siyah kaç para?
Olmaz abi, ben sekiz vermem.
al al, al abi al sen al.
elli daha verin diyor tamam.
sekiz yüz abi, sekiz yüz daha ver.
elli daha verin diyor ya bırak.
Al al.
Olmaz, yüz daha vereceğim.
Ya Allah aşkına
yüz vereceğim.
Yüz, yüz ver.
bozma işi ya. elli kağıt sen bilirsin ya.
Yüz ver.
Alamam.
Alacak abi.
İbi mi ya bu?
O ne biliyor musun?
Alacak abi.
Ne horoz?
Astrolog.
Ha.
Ya bırakın şu ağzını mazmanı.
Ya astrolog ya.
Astrolog o.
Koku kara tavuk ya.
Ya ne kara tavuğu astrolog ya.
Karato. Hoş geldiniz.
Kaça veriyorsun?
Sağ ol.
beş yüz kağıt abi.
beş yüze falan değil. Veriyor mu?
Tut.
Tek para söyledim, verirsen mi vermezsen mi? dört yüz kağıt horozu.
Hayrını gör.
Heh, tası da yok yani.
Tamam.
Ya ben bunu ben de bak.
Bir de sen pazarlık bitirecek.
Veriyorum veriyorum.
Ha.
Ayaklarını bağlayıver.
Bağlaman abi.
Bağlayacaksın. Ben bagaja atacaksın ya.
Bağlaman abi.
Sen bağla onu da.
Nereye atarsan.
Onu da sen bağla.
Bağla bağla.
Ondan sonra.
Yo, ben ip var dayı bende.
Bak.
İp mi şuralarda?
Şurada. Şurada. Heh.
Bağla aslanım. Ya sen adamsın.
Mehmet bağla.
Yine kandırdı bizi böyle.
Yok abi ya vallahi
Brahma'yı da verelim sana.
He?
Bir şey bitiremedim pazarlığı.
Brahma'yı da verelim.
Bırakmayın sen var ya.
Çok para istiyor ya.
Alacağım onu.
E yedi yüz elli kağıt vermiyor ki.
yedi yüz elliye vermez canım.
<laughs> Vermez.
yedi yüz elliye vermez. Şimdi o baksana bir kere. Aslan gibi kırışıyor.
Ya
Yeleleri var.
Adam arıyor.
kocamış herhalde.
Dövecek adam arıyor.
Epey yaşında var.
Sen horozdan anlar mısın?
Yok.
Herhalde anamdan büyük ya. Buna, buna dört yüz vermem, bu küçük.
Hangisi o?
Yok.
Kaç istiyor?
beş yüz abi bak. En bak bak bak.
Ya bak o ufak ufak. Aldım siyah horoz bundan büyük.
Horoz diyorsa o başka.
Abi bak.
Bu tavuk mu?
Değil. Kaç para istiyor? Veriyor.
Abi o beş yüz kağıt istiyor da ötekini büyüğünü dört yüze aldık.
Sen, sen para ver.
Bunu üç yüze alalım üç yüze. üç yüz bu ufak ya.
Üç buçuk yapalım, üç buçuk.
Üç.
Abi e üç yüz olmaz.
Üç buçuk oldu, üç buçuk.
E?
Tut elimi.
Kaça vereyim?
üç yüz elli kağıt.
Üç buçuk, üç buçuk.
İyi hadi üç yüz elli iki.
üç yüz elli kağıt al. üç yüz elli
Üç buçuk.
Bak böyle, ayaklarını biraz bağlayacak.
kağıt al.
Deminden yine bağlamadı.
Ben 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 video çekiyorum.
Bağla, bağla, üç buçuk bağla.
Ben video çekiyorum.
Bağla,
Ayaklarını bağla hadi.
Bağla.
bağla.
Ya bugün ne?
Mehmet bağla.
Bağla, bağla, üç buçuk.
Adamın ip mi ya? Ya biz bugün neye düştük ya? Ne oldu ya? Ya üç yüz elliye gitti ya.
Şunun ayağını kurtar. Horozları almadım, veriyorum sana.
İyi git. E?
İkisini aldım.
Ya üç yüz elli şu oğlu mu ya Allah'ını seversen.
Oldu bile abi, oldu ya.
Oldu bile, oldu, oldu bitti. Hadi bağla ayaklarını, bağla.
Ne diyorsun? Paranı da al da paranı da cayar mayarsın.
Paranı cayar mı yer parasını ver. <laughs>
Bak horozları insan gel.
Şey bırakmaya gitti bana bana alıyor.
Alo.
İyi yani.
Olmaz.
Ötekilere bakarak iyi. dört yüz kağıtta dört yüz kağıt hakkı ya neyse.
Ben ben üç. O zaman bakacak o yürü. Ayakları da bağlı.
Ayakları bağlı.
Al bağlı. Ha bu sefer de
Ayakları da bağlı
Aynen öyle.
Yani
bağlama işi yok ha.
yürü.
üç yüz elli horoz değişini.
Hayır değil.
D C de
Yürü.
At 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 bakacak.
demiyorsun gayrı. Bırak al.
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 Dört yüz abi, tamam.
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 dört yüz kağıt olsun bırak.
Sizi kırmıyorum. Şunları da al.
Yok ben neydim dayı?
Ha bırak adam bir tane.
Boyun horoz alıyoruz ya abi.
Bak biraz sonra gelirsen beş yüz kağıt bunlar.
Yok.
Bereket, bereket, bereket versin.
Bereket versin.
Güle güle harca.
Hadi.
Ya üç tane horoz aldık daha ne alalım?
Onun parası geldi.
Allah razı olsun. Hadi güle güle.
Ferikle kaç para?
İkişer yüz abi.
O da bunun.
Ya çok ya.
İkişer yüz abi. Kaç tane alacak?
Ben iki şey alacağım.
Tamam, ikişer yüz.
Horoz mu alıyoruz? Horoz mu alıyoruz değil boyuna? Ferik alıyoruz.
Baba yüz elli aldık, yüz yetmiş beş yerden al işte. Piyasası.
Olmaz abi.
Ya alsın iki tane bırak ya.
Olmaz diyor.
Hadi güle güle boş ver.
Olmaz abi.
Olmaz o zarar eder o zaman.
Ben zarar ederim.
Neyse simitlerin parasını çıkardık bırak.
Yazlık olsa alırız da yaz değil ya ölü ya.
Simit, simitlere aldıracağız gayrı bana.
Bizim orası soğuk, bizim oraya kar.
Ben.
Sana.
Hadi gidelim.
Olur mu abi? Ayıp ediyor. Şimdi lan ben buraya.
Ha. Evet. Buna baktı şimdi bunun yumurtası var. Dönelemeye başladı doğru mu emmi? Şimdi onu oraya atacak, orada yumurtlatacak.
Yumurtlatacak.
Kafadan bir sekiz lira kazanacak.
Eyvallah.
Kafadan bir sekiz lira kazanacak.
Veysel emmi. Hayırlı cumalar. Gel pazar olsun.
Şimdi, şimdi mikrofon sende Veysel.
Heh.
Hoş geldin, sefa geldin. Sana da hayırlı cumalar olsun.
Allah razı olsun. Horoz senin mi?
Buyur abi. Horoz benim.
Kaç para bu?
Horoz dört yüz. Hint horozu.
dört yüz lira. Tavuklarımız üst üste kaç para? Değişiyor.
Tavuğuna üst üste beşer yüz lira abi.
Beşer yüz kağıt. Horozumuz?
Horoz altı yüz lira.
Ördek.
Ördek beş yüz.
Bu horozumuz
O mıktarı.
Benim benim o da dört yüz.
dört yüz mü?
De, e, he, mal müşteriye satılır.
Hayırlı pazarlar, kolay gelsin.
Hayırlı cumalar, hayırlı cumalar.
Sağ ol.
Olsun cümlemize.
Ederse dört yüz kağıt. Etmezse koya gider bıçak yer. Anam da olmaz, buram da olmaz.
Kaç para bu ustam?
Abi beş yüz kağıt. beş yüz T L.
Telefonu yapmış var ya bir yer.
Vallahi arıyor. beş yüz.
Bir videomuzun daha sonuna geldik arkadaşlar. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Yunus Aytaç YouTube kanalına abone olup videoları beğenmeyi unutmayalım lütfen. Şimdilik hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.